World Championship veteran referee Massimo Barravecchio.
Sevgili izleyiciler, efsane maç için
And now, the officials are ready.
Barravecchio hakem, Massimo Barravecchio İtalyan hakem.
The fighters are in the ring, and they are ready. Ladies and gentlemen, Dame Gaspara, let's get ready to rumble! Introducing first, fighting out of the blue corner, wearing red and weighing in officially at 109.1 kilograms.
Hazır mıyız Türkiye'm? Başlıyor maç.
22 professional fights, 21 victories with 13 knockouts, only one defeat. Originally from Cuba, but now living, training, and fighting out of Cork, Ireland, the challenger, WBC number 2 ranked heavyweight contender in the world, Mike the Rebel Perez.
28 galibiyeti var Povetkin'in. Perez'in 21. 13 kez nakavtla kazandı Perez. 20 kez Povetkin. Bir kez beraberliği bulunuyor Perez'in. Bir yenilgisi var. Perez 109.1 kilo geldi tartısında.
And fighting out of red corner, wearing black, official weight 105.4 kilograms.
Povetkin 105.1 kilo. Bu tartı görüntüleri de ekranlara gece içinde yansımıştı.
This Olympic gold medal champion now has a professional record consisting of 28 victories, including 20 wins by knockout, only one defeat.
3 santimetre daha uzun Povetkin rakibinden. 3 santimetre uzun, 1.88 boyunda Rus Povetkin.
A Chico Frusina, the reigning and defending WBC Silver Belt Heavyweight Champion, former heavyweight champion of the world, Ruski Vitez, Alexander Sasha Povetkin.
Beyaz Arslan lakabıyla biliniyor Povetkin. Evli bir çocuk babası Alexander Povetkin.
Remember, Sasha, Mike, remember what I told you in dressing room. No rabbit punch, no low blow, and watch your head.
Soyunma odasında söylediklerimizi unutmadınız değil mi? Enseye vurmayın. Bu mesafeden aşağıya vurmayın.
Okay? Good luck.
Birbirinize başarılar dileyin dedi ve köşelere gönderdi. İki boksörü de. Karşılaşma başlıyor. Alexander Povetkin, Mike Perez maçı WBC'de ağır siklet gümüş kemer mücadelesi başladı. Ters kart. Küba asıllı İrlandalı boksör. Sol direk Povetkin'den.
Mike Perez olduğu yerde bekliyor rakibini. Yavaş başladılar. Rusya tezahüratları tribünlerde. Sol direk denemesi çenesine doğru. Bir tane sağ kroşe çenesine. Daha ilk saniyelerde balyoz gibi adeta. Midesine sol direkte gitti hemen Kübalı boksör derken bir sol kroşe yedi. Çok çevik iki boksör.
Oh.
Sağ direk. Sağ direk salladı.
Povetkin'in mesajları çok sert oldu bu anda.
Povetkin de orada bir sol kroşe aldı o arada. Bir tane sağ kroşe. Fena bir yumruk geliyor. Vay canına. Aman Allah'ım, inanılmaz bir sağ kroşe bu. Povetkin rakibini yıktı.
Yalnız hiç devam edeceğe benzemiyor. Perez. Çok zor işi.
Yine üzerine gitti. Hakem araya girdi, bitti. Knockout.
Yani bu maçın bu şekilde sonlanacağını Povetkin bile tahmin etmemiştir maçtan önce.
İnanılmaz bir şey bu. Tekrar tekrar izlemek istiyorum. Herhalde sizler de aynı şekilde. Mike Tyson'ın eskiden yaptığı maçlar vardı ya. Kalkardık sabah köründe. İlk roundda ilk saniyelerde biterdi. Aynen öyle bir olay oldu. Öyle böyle değil. İnanılmaz bir yumrukla yıktı. Bakın izleyin tekrar. İşte pozisyon. Buradan sonrası kabus gibi geçti adeta. Hakem ilk anda da bitirebilirdi.
As referee Massimo Barrovecchio calls a halt to the contest, the winner by TKO victory, still silver belt champion for the WBC, but now the #1 ranked heavyweight contender and mandatory challenger for the heavyweight championship of the world, Ruski Vitez, Alexander Sasha Povetkin.